Çocuklara asla haram lokma yedirmemeli, onların tayyip bir şekilde büyümeleri sağlamalıdır. Çok önemli bir şey. Genel kaide ne? Haram yiyen helal davranamaz. Gazze meselesi bizim için önemli bir mesele. Yani o meseleyi biz daha çok konuşacağız. Sadece mesele Gazze'de olan bitenlerle alakalı değil. 25 aydır 2 milyarlık İslam ümmetinin istenilen oranda tepki göstermemesinin sebeplerinden biri olarak bu kardeşiniz yediğimiz haramlar olarak görüyor. Bilmiyorum katılıyor musunuz? Çünkü o haramlar o kadar kuşattı ki hayatlarımızı, ya bizi bambaşka bir hale koydu. Tepkisiz bir ümmet olduk, tepkisiz bir memleket olduk. Haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik, torpil, rüşvet, haram yiyince sadece domuz yemeyi anlamayın ne olur. Domuz yemez, bir Müslüman zaten yemez domuz. Ancak sınırları ihlal eden birisi gider onu yapabilir. Ama sadece o değil ki, haksız, hukuksuz birçok şey hayatımızda. Bunlar olduğu için de bakın tepki koyamıyoruz. Çünkü helal davranamıyoruz. Öfke çok asil bir duygudur. Öfke Ömer'in bize mirasıdır. Binlerce selam olsun o Ömer'e. Celal'in, öfkenin asil bir duygu olduğunu Hazreti Ömer bize öğretti. Nerede kükreyeceğimizi, nerede susacağımızı, nerede sessiz kalacağımızı, nerede bağıracağımızı biz o öfke duygusunu en iyi bir biçimde ortaya koyan ve bir örneklik oluşturan Hazreti Ömer'in üzerinden öğreniyoruz. Peki niye öfkelenemiyoruz haklı şeylere? Niye öfkeleniyoruz ufacık meselelere? Öyle olmasının da bir sebebi yok mu sizce? Vallahi sebebi bu. Haram yediğiniz zaman helal davranamıyorsunuz. Bakın artık insanlar faizle alakalı sorular sormuyorlar, biliyor musunuz? Yani eskiden daha fazla, ben bunu söylemiştim size. Buraya gelen bütün soruları biz bir soru bankasında toparlıyoruz. Hem cevap vermek için hem de toplumun sosyolojisini biraz daha yakından keşfetmek için. Son 5 yıldır bu memlekette faizle alakalı sorular geçmiş yıllara göre neredeyse 3'te 2 oranında azaldı. Çünkü herkes bulaştı bir şekilde. Herkesi bulaştırdılar. Bazen devlet eliyle, bazen farklı bir şekilde. Bizi bir şekilde bu manada bulaştırdıkları için bizde o istenilen tepki oluşmuyor. Ya 10 sene önce bize denseydi mesela sen gideceksin bir düğünde şöyle bir manzarayla karşılaşacaksın. Çıldırırdık vallahi. Derdik ki ne ya, bir Müslüman yapar mı onu? Şimdi hiçbirimizde tepki yok. Hiç hiç, ne mahremiyet meselesinde, ne helal meselesinde, ne haram meselesinde. Alıştık, her şeye alıştık. Zaten felaket de bu. Mesela günaha alışmadan günah işleyen birisi o günahtan yüz çevirebilir. Belki de o günah daha büyük sevaba, daha büyük hayra o insanı yönlendirebilir. Ama bir insan ve bir toplum günaha alıştı mı? Vallahi o günah işlemekten daha feci bir felaket. O günaha alışmak onu tepkisizleştirir ve onu başka yerlere sevk eder. Dolayısıyla biz nesillerimizin iyi bir nesil olabilmesini, olmasını istiyorsak ki istiyoruz. Hepimizin öyle bir talebi var. O zaman tayyip olacağız. Helal ve tayyip. Hem helal hem hoş olacak. Buna dikkat edeceğiz. Helal yiyeceğiz ve helal nesiller inşallah yetiştireceğiz. Allah şu zor zamanlarda hepimize yardım etsin.